Samsunlu gezgin Kadir Mert çocukluk hayaline kavuştu. Şimdi hedefte dünya turu var. bin dokuz yüz kırk beş model otobüsü karavana çeviren Mert on beş bin kilometre sürecek maceraya başladı.
Oturmuş olduğum dairemi iki yıl önce satıp tamamen buna yatırdım.
Hani Mahmut abi bitirmedin arabayı.
Hurdaydı, evi oldu. bin dokuz yüz kırk beş model Amerikan okul otobüsünü karavan yaptı.
otuz iki yaşındayım ve toplamda bir on üç on dört yaşımdan beri çalışırım. Tüm birikimimi ben bu araca yatırdım ve Nepal'e gidip geldiğimde tüm aslında birikimimi sıfırlamış bulunuyorum. Ama bu konu beni çok rahatsız etmiyor çünkü hayalim olan bir durumu bununla harcamak benim için çok keyifli bir durum.
Samsun'da yaşayan Kadir Mert'in çocukluk hayaliydi. Hurda olarak bulduğu otobüsü bir yılda bambaşka bir hale çevirdi.
Samsunlu genç baştan aşağı dönüştürdüğü school bus karavanıyla Samsun'dan kalktı, İstanbul'a geldi. Sırada o çocukluk hayali olan dünya turu var.
Çok çok az bir noktamız kaldı. İstanbul'dan artık yola doğru çıkacağız, İran'a doğru.
Çok çok az derken yedi bin sekiz bin kilometreden bahsediyoruz.
Evet, evet, evet. Bir gidiş ve geliş toplamda on beş bin kilometremiz var. Ama İstanbul'a gelmek benim için aslında yola başlamanın en büyük bir adımıydı.
Son kontroller yapıldı. Yamaç paraşütçüsü Kadir Mert ve Yalçın Şener on beş bin kilometrelik yolculuğa çıkmaya hazırlanıyor.
Heyecan var mı?
Heyecan dorukta. Tamamen bilinmeze giden bir yolculuk şu anda bizim için.
Kadir Mert evini satarak dönüştürdüğü karavanı evden farksız hale getirdi. Karavanın girişinde işte bu şekilde oturma grubu karşılıyor bizleri. Hemen görüyorsunuz burada da evde olması gereken ısıtma sistemini karavana yerleştirmiş durumda. Sol tarafında karavanın tuvalet ve banyo kısmı bulunuyor. Hemen karşısında ise mutfak bölümü var. Ocağı görüyorsunuz. Fırın ise oldukça büyük. Karşısında buzdolabı var ve küçük küçük eşya dolaplarını görüyorsunuz. Hemen arkamda ise iki kişinin rahatlıkla kalabileceği, yatabileceği bir yatak bulunuyor. Onun altında ise çamaşır makinesi var. Yani bu karavanda evde olması gereken her şey var.
Bütün ev sistemine göre döşedik zaten. Sadece bir bulaşık makinem yok. Ona da zaten çok ihtiyacım yok. Mutfağım tamamen ufak ve çıkan bulaşık çok ufak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.